Kış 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 kış. Heh, kış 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 denir. Kış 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 kış. Sizler için buraya getirmeye çalışıyorum ama kaçıyor. Aa kış kış ko. Kış kış kovalamak <laughs> için denir. Ne denir biliyor musunuz? Gel <laughs> bile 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 bile. <laughs> Yem vereceğiz ama tavuklar gelmiyor ki ekek de ekek bile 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 tavuklarımızı görüyor musunuz arkadaşlar bile Kertenkele kız tavukları çağırıyor ama tavuklar gelmiyor. Şimdi onları sopamla döveceğim. Sopa bulacağım. Sen de sopa bul. Hadi ben de sopa bul. Bekleyin arkadaşlar. E gel burada var sopa. Al. Ben gel, bili, bili, gel, bili, bili, Kanalımıza hoş geldiniz arkadaşlar. Abone olmayı unutmayın. Gel, bili, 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 bili. Biz ara ara canlı yayınlar açıp videolar atıyoruz. Maskeli kardeşler gel, bili, bili, bili. olarak. Sizleri de aramızda görmekten gel, bili, bili. mutluluk duyuyoruz. Sizleri çok seviyoruz. Hem korkuyorlar tavuklardan. Bir tanesi gidiyoruz. Gel bile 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 gel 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 bile bile Gel bile bile gel gel, gel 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 Bak bu çok güzel. Uslu ama kaçıyor Bak kaçtı gitti. Nereye gitti? Ge, bili, bili, gel bile bile gel bile bile gel bile bile. Maskeli kardeşlerin kulübesi. Ben ne yapıyorum biliyor musun? Evet. Arkadaşlar ne yapıyorsun? Arkadaşlar ha. size Maskeli kardeşlerin kulübesi bak. Ha. Arkadaşlar size bir şey göstereyim mi? Arı geldi. Arı geldi. Arkadaşlar size bir şey göstereyim mi? Göster. Gelin. Burası bizim kurban bayramımızda atımız vardı. Burası... At mı? İnek o dana olmasın Sıkar o? Ne mi? atı? Burada bizim şeyimiz vardı işte. Ama Burası da yok. köy hayatındaki odunlukları. <laughs> Burada eskiden şey kurban bayramında ne vardı anne? Dana vardı işte. Dana vardı ama artık kestiğimiz için midemizde. Aa bak. Tavuklar biz çekilince çıktı.